Öldür öyle git, yaşamak için senin sevgine muhtaç.
Araç dededen kaldı. Normalde dedemin ilk arabası 80-83 yılında bunu satın alıyor. Bir sene kadar binip bu aracı Ankara'ya satıyor. Dedemizin ilk aracının hatırasını yaşatmak için bu aracı bulup Ankara'dan getiriyoruz. Özenle saklıyoruz aracı. Klasik bir araç olduğu için ister istemez ufak tefek şeyleri, sorunlar olabiliyor. O sorunlarını halletmeye çalışıyoruz. Aracı görünce dedemin gençliği aklıma geliyor. Yani o günlerde yaşamak isterdim ben de eski zamanlarda. Yani eski günleri yad ettiriyor bana. Trafikte görenler çok durduran oluyor. Modelini soran, işte satılık mı, işte nereden buldun, nereden getirdin, işte satar mısın, işte araban güzelmiş. Çok trafikte durduran oluyor, korna çalan oluyor. Hani bu bize haz veriyor, hani bizi mutlu ediyor. Fotoğraf çektirenler çok oluyor. Sahilde zaten gören hemen arabanın önüne geçip fotoğraf çekiliyor. Eskileri yaşatmaya devam edeceğiz, dedemin hatırasını.